Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Boralo mod göstereceğim. Java için geçerli. Bedava yüklemeye çalışırsanız geçerli olmaz. Mod nasıl kurulur bir sonraki videoda göstereceğim. Arkadaşlar yerdeki bu bloklar ne bilmiyorum. Değişik bir şeyler. Neyse. Bakın mod böyle de ben eşyaların hepsini göstermeyeceğim. Şurada arkadaşlar şu mod farklı bir mod. Göstermeye başlayalım. Bunlar zaten çok gösterilecek eşya değil. Hepsi çalışmıyor. Sadece bazıları çalışıyor. Yani bu ikinci sırada hiçbir şey yok neredeyse. En güzelleri burada başlıyor. Default'u da böyle. Arkadaşlar Mob Picker çalışmıyor. Ben bu kol takılıyor arkadaşlar. Ama ben sevmiyorum. Mob Picker'ı bırakalım, çalışmıyor. Arkadaşlar bunun çalışması için bir canlı lazım. Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa biraz hastayım. Arkadaşlar normalde bunlar çalışıyordu. Çalışmıyor. Arkadaşlar normalde bunlar çalışıyor, çalışmadı.
Arkadaşlar bu arada mod bilgisayarda da çalışıyor. Bilgisayarınız varsa mod kurmayı biliyorsanız bilgisayara kurun. Ben Mojo Launcher'dan yapıyorum. Mojo Launcher'ım var zaten ama ben Mojo Launcher seviyorum. Heh, üçüncü yer. Bunlar da güzel. Bunları gösterecek. Tools. Arkadaşlar buradaki çoğu eşya çalışmıyor. Mob Picker çok kötü. Mob Picker sizi hayatta almaya alıyor. Şu azıcık iyi. Bunu test etmiştim. Arkadaşlar vaktim gelirse silahları da göstereceğim. Elime alamıyorum. Niye? Ben de öyleyse elime koyarım. SC basınca böyle ateş topu atıyor. Bana böyle bir sürü efekt geldi o ide kılıcına. Zamanımız kalırsa diğerlerini göstereceğim arkadaşlar. Gösteremezsem de size modunu linki açıklamaya koyarım. Oradan alırsınız. Ses çalışmıyor. Bir de şunu deneyelim. Bu çalıştı. Arkadaşlar sesler de bunların seslerini çıkarıyor. Tam zamanımız daha var. 10 dakikaya kadar video en az. Dakika. Silahların hepsi şurada arkadaşlar. Anda bunlar silahlar. Şu al. Şu güzel, şu al, şu güzel. Şu benim en sevdiğim silah. Da güzel. Bu bombaların ne işe yaradığına bakmamıştım. Golden Revolver.
Arkadaşlar bakın kafamı ne taktım. Nasıl bir taktım bilmiyorum bunu. Arkadaşlar bunu alacağım. Ha, bende varmış zaten. Kaydet. Şuradan B tuşuna bastık. Slime var. Ben slime'a basmayacağım. Şu koyunu kapat. Şunu aç yer. Şu mobizen'i bir çek. Ha, arkadaşlar bir de artık mobizen kullanıyorum. Ya. Bir dur sen. Ne olmuyor? Allah sinir oldum. Mouse yapacağım. Niye gelmedi? Çünkü biliyoruz.
Arkadaşlar böyle skinlerini ayarladım. Nasıl oldu? Arkadaşlar videoda bu skin'i giyeceğim. Arkadaşlar şunları göstereyim. Bunun patlamasını büyütüyorsunuz. Arkadaşlar silahlar böyle. Bunu gösterdim. Arkadaşlar görüşürüz ve bye bye.